Elimden geldiğince bir nefer olarak çalışmaya gayret ediyorum.
Bolu Gazeteci ve Yazarlar Derneği Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni ziyaret ederek çalışmalar ve bağımlılıkla mücadele konusunda bilgi aldı.
altı, iki bin altı, iki bin altı.
iki bin altı. Faruk.
Yeşilay'ın Bolu'da amatör spor takımı kurduğu Yeşil Sahne adı verilen projeyle kitap okumaları ve edebiyat tartışmaları yaptığı aktarıldı.
Hmm.
O zaman çok meşhurdu yumurta atma şeyler de.
Ben o zaman Şırnak'ta görev yapıyordum.
İçeriye çocuklar yumurta sokmuşlar.
Gazeteci ve Yazarlar Derneği Başkan Yardımcısı Faruk Çiğdem ise kendilerinin de benzer bir proje üstünde düşündüğünü, işbirliği yapmaktan mutluluk duyacaklarını dile getirdi.
Konusunda elimden geldiğince bir nefer olarak çalışmaya gayret ediyorum. Yine birkaç S T K'da bazı görevlerim var.
yüz on beş numaralı YEDAM danışma hattı üzerinden bağımlılıkla mücadele konusunda başvuru aldıklarını belirten Yeşilay Şube Başkanı Bayram Erden gizlilik vurgusu yaptı.
yüz on beş aradığında e, oradaki arkadaşlarımız hangi ildeyse o ilin YEDAM'ına e, konuyu havale ediyor. Oradaki iletişim uzmanımız randevu süreçlerini ayarlıyor. Daha sonra e, bağımlılıklarla mücadeleyi e, burada güvenli bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na, e, İl Sağlık Müdürlüğü'ne, AMATEM'lere bir başvuru olduğunda bir kayıt açılıyor. Yani kişinin kaydı oluyor ama burada bir kayıt yok.
Evet.
Tamamen kişi geliyor, gönüllülük çerçevesinde e, onunla bir terapi yürütülüyor ve bilimsel çerçevede bunlar yürütülüyor. Elimizden geldiğince e, o güven ilişkisi kurulduktan sonra iş imkanı için e, çeşitli kurumlarla başvurular yürütülüyor.
Ziyaret toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
E, üniversiteyi burada okudum. iki bin yirmi altı, şey, iki bin altı, iki bin altı.
iki bin altı.